Serbest stil yüzmede e, genel olarak şöyle söyleyebilirim. Bir kol suya uzandığında diğer kol sudan çıkarken bu aşamada nefes alınır. Bunu daha da detaylı anlatmamız gerekirse, örneğin yüksek dirsek yüzen bir yüzücü bir kolunu uzattığında diğer kol arkadan çıkarken yüksek, dirseğin en yüksek olduğu pozisyonda koltuk altından nefes alması gerekir. Yani çenesi mutlaka göğsüne yakın olmalı ve başını sağdan ya da soldan dışarı çıkardığında nefes alıp yine aynı şekilde başı e, aynı yoldan geri dönmesi gerekir. Asla nefes aldıktan sonra karşıya bakmak doğru değildir ya da nefes alacağım diye karşıya başımızı kaldırmak doğru değildir. Mutlaka boynumuz kendi ekseninde hareket etmeli. Örneğin üç kol bir nefes, beş kol bir nefes, antrenmanın başındaysa sporcular yedi kol bir nefese kadar yüzme sırasında nefes alıp verebilirler. Asla nefes tutulmaz. Aksi halde oksijen borçlanmasına maruz kalır e, sporcu ve kasları çok çabuk yorulacaktır e, bu durumda. Dolayısıyla kesinlikle nefes tutulmaz. Sadece temel eğitimde yüzme öğrenen sporcu adaylarına nefes tutturduğumuz bazı egzersizler vardır. Onun haricinde kesinlikle iyi bir sporcu, iyi bir yüzücü nefes tutmaz. Dışarıda yürürken, uyurken nasıl bir nefes alıp verme temposuna sahipse bunu da mutlaka antrenman içinde tatbik etmek zorunda. Bu şekilde çok çok uzun mesafeler yüzebilir rahatlıkla. İdeali olan üç kol bir nefestir bence. Çünkü örneğin bir açık denizde yüzdüğünüz zaman eğer üç kol bir nefes uygularsanız dolayısıyla hem sağ tarafınızı hem sol tarafınızı rahatlıkla kontrol etme şansınız olacaktır. Bu güvenliğiniz için çok iyi bir şeydir. Sağdan kim geliyor, soldan kim geliyor rahatlıkla göreceksiniz. Artı anatomik olarak da üç kol bir nefes her iki tarafı kullandığınız için de kas gruplarınızın ortak çalışması ve aynı oranda gelişmesi için oldukça yararlıdır diye düşünüyorum. Bana sorarsanız üç kol bir nefes idealidir. Tekrar e, özetlemem gerekirse koltuk altından nefes alınır. Bir kol uzandığında diğer kol sudan çıkarken dirseğin en yüksek olduğu noktada nefes almak en idealidir.